Flight number we
Ya. Şaşırdın mı beni gördüğüne? Annem. Uyuyor muydun sen? Hoş geldin.
Hoş geldin. Bir dakikayla kaçırdım.
Zın, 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 zın.
One minute.
Sen ben geliyorum dışarı çıkıyorsun kahvelerde.
Hoş geldin. Böyle kaldırabileceğim.
Vazgeçtim. Ne haber? Niye de karşılamadı beni?
<laughs>
<laughs> Baktım. Oh.
Pamuk. Sensin o sensin.
Sensin. O böyle bir şarkı. <laughs>
Hatırlamıyorum. Öyle. Az önce 2-1 yendik. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Evet. Çok mutlu oldum.
Ben biliyordum.
Yani bilmiyorum. Konyaspor'a yenildik sonra.
Biz böyleyiz.
Fakir tatlısı, elmalı turta, çiğ köfte ve kahve. Günaydın. Ay düşüyordum. Şu sivilcem gerçekten korkunç. Ve zamanı. Ay tipim nasıl kayık ya. Ama günaydın. Bayramın ilk günü. Annemlere geldim. Çok mutluyum o yüzden. Ama burada canım kedimiz Mia bana bir tık alerjisel. Hapşurma ve boğaz kaşıntısı yapmaya başladı bile. Dün akşam geldim. Kahvemi yaptım, bayram kahvesi. Annem kahvaltı hazırlıyor. Tamam canım sen de gel. Annem kahvaltı hazırlıyor. Ben de gideceğim birazdan yardıma. Şu sivilce Allah'ım bilmiyorum çok kötü bir sivilcem çıktı ya. Aslında yüzüme sadece 3 tane şey kullanıyorum. Bunlardan biri Rice Tonic'ti. Biri çift bazlı temizlik yapayım diye yağ bazlı bir temizleyici. Bir de nemlendirici. Bunları hepsini de sorarak aldım aslında. Ama bilmiyorum. Yağ bazlı temizleyiciyi bırakarak bir deneyeyim dedim. Sonra sivilce çıkmaya devam etti. O zaman dedim acaba yüz kreminde mi sorun? Hiçbir şey sürmeyeceğim ya. Gerçekten tek süreceğim şey güneş kremi olacak.
Ama bir problemimiz daha var biliyorsun.
Defne.
Sen sorun etmiyorsan benlik hiç problem yok.
Günlerdir hayal kurduğum o kahvaltı sofrası.
Get ready with me.
Az.
Az mı?
Az az getir de az.
Get ready with us. <laughs>
Mantığına göre hareket etmeye çalıştım mutfakta.
Ne gibi?
Tuzluk ve biberliği bulamadım. Acaba nereye koymuş olabilir diye düşündüm.
Ben koydum onları.
Ben koymadım ki.
Sen niye oraya koydun?
Ben unuttum. <laughs> Yerini unuttum.
Oha!
Nereye koymuş?
Nutella'ların oraya. Tabii onun yerini bilmiyorsun.
Benim kararlılık seviyesi bu arada.
Yulafın orada.
Bu lafın yeri nerede? Onu da bilmiyorum.
Ocağın oradaki dolapta.
Ocak nerede? <laughs>
Şimdi bu hiçbir sıcak oldu bu arada. <laughs> Hiçbir işe yaramayan primer. Aldım.
Bu bana al demek istediğin, ay al demek, al dediğin değil mi?
Hayır.
Bu parayı buraya bir koydum.
Anne video çekiyoruz falan diye bağırmış. <laughs> Böyle şey yapıyor çocuklar.
Sen de sürsene.
Yüzüme hiçbir şey sürmeyeceğim dedim biraz önce.
Ya sür, bir şey olmuyor.
Ben istemiyorum öyle şeyler sürmüyorum.
Güneş kremi sürsen nasıl YouTuber'sın?
Güneş kremi içeride kaldı. Güneş de yok zaten.
Bana sorsaydın. Aa, inanılmaz bir acemilik.
Ne dedim?
Kışın güneş bile yok zaten.
Biliyorum, şaka yaptım. Nerede güneş kremin?
Bilmiyorum.
Fas fakir bir çocuk bu. Canım istemiyorum.
İsteme zaten çünkü soyuluyor benim. Gözaltımın kusuruna bakmayın kızlar.
Bu zamana kadar kullandığım en güzel
Kaş sabitleme şey.
Pop Beauty.
Ama çok çabuk bitmiyor mu?
Çok çok bitiyor evet. Onu düşündüm o sırada zaten. Benim şimdi makyaj sıralamam şekle bakın. Yani professional make-up artist olmadığıma göre istediğim gibi yapabilirim. Kendi hür iradem olduğunu hatırlayarak. Ya boş yapıyorum ya.
Aa, yapışalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Şu aynı.
Bu Revolution Pro'nun concealer'ı. Allah'ım o kadar güzel bir concealer ki bu. Ama geçen gittim Rossmann'da vardı bir tek ve Rossmann'dan kaldırılmış.
Neden?
Yani internette de yok. Ne kullanacağım bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsin. Orada bir volkan var. Volkan doğru değil mi?
Hı. Ben Volkan kim diye düşündüm.
<laughs>
Çok korkmuşum.
Ben <laughs> uyuyamadım ya Ramazan'da.
Ben.
Göz altlarım çöktükçe çöktü biliyor musun?
Evet zaten.
Ana. <laughs> Kalbimde yak gitsin anıları.
Öyle.
Işığın güzelliği. Kötü.
Geleceğim.
Ben galiba simli olan mı ya? Bu simli olan nasıl acaba? Şu. Yok bakacağım şöyle de bitmiş ama herhalde. Yemişsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun.
Buluş bulduğun yere park et.
Neydi bunun adı? De bakayım bir şey yine.
En güzel seninki görünüyor.
Neyi deniyoruz? Bekle beraber deneyelim. Tamam hadi çabuk. <laughs> Pardon. 3, 2, 1. Ses var ya. Tuzsuz biraz. Yiyeceğim.
Ne lokantasıydı bu? Çin mi Japon mu?
Cheese ball, Kore.
Kore.
Tutturamadım. <laughs>
Verir misin?
Seninkinde Kore salçası var.
Oha bu çok güzel. Üstünde tatlı bir şey var. Pudra şekeri.
O acıymış gerçekten. Kore salçası güzel değilmiş. Beğenmedim Kore salçasını.
Evet.
Ben bunu çok beğendim ya. Cheese ball. Beyza bir de almayalım demişti. Bayağı iyi. Hı?
Güzel.
Ben acı yemeyi çok seviyorum ve yemekte acı olmadığında yemekten yeterince tat alamadığımı düşünüyorum artık. Samsun yapıyorsun sporu. Ben de bunu yapmamıştım. Biraz daha böyle tutmamıştı. Biraz dondurulması gerekiyordu. Yoksa tadı aynı biliyor musun?
Ne tam olarak?
Pirinç hamuru bu. Pirinçli bir hamur.
İlk sushi'yi ben Dilara'yla Almanya'da yemiştim.
Ben de ablamla yedim. Kadıköy'de.
Almanya'dan döndükten sonra. <laughs>
Evet çünkü <laughs> bensiz Almanya'ya gitmişlerdi. Bensiz Almanya'ya gitmişlerdi. Sushi yemişlerdi. Ben de kıskanmıştım. O yüzden beni Kadıköy'de sushi yemeye götürmüştü.
Abla gibi abla. En azından telafi etmişiz.
Dayınla yemiştin
Evet.
Evet.
galiba, değil mi?
Beni bayağı gezmişti. Bon'a falan gitmiştik. Tat duygumu kaybetmek üzereyim. Çok acı olmaya başladı.
Bon bence Köln'den daha güzel.
Çok mutsuz orası be.
Düsseldorf'a gitmiştik değil mi? Bir de senden Dilara.
Ben de Frankfurt'a gittim.
Sen nasıl gittin Frankfurt'a?
Değil mi? Hayal mi yoksa bu?
Düsseldorf da olabilir ya Frankfurt.
Bu bir rüya olabilir mi?
Duisburg olmasın o?
<laughs> Frankfurt değil. Mekansal şov.
Tamam.
Tamam. 2 günde dinlenirim gibi gözüküyor. Teşekkür kız. Bilmiyorum ışıktan dolayı.
Basmadım mı?
Işığına bizi sokayım. Nasıl geçti günümüz?
Güzeldi. AVM'ye gittik, sushi yedik. Kafeye geçtik, oturduk.
AVM'de yemedik ama sushi'yi. Sushi de değil o, kimbaptı. <laughs> Çok eksik bilgiler veriyorsun.
Ne fark eder?
Ben çok zor bir dönemden geçiyorum. Kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun. Happy birthday. Seni çok seviyoruz. Kavurmalı, pastırmalı ve sucuklu menemen.
Ben lokum sevmem. Ama güzel.
Ben bir emin olamadım. Bir kavanoz yiyeyim öyle emin olurum.
Muhallebisiyle alınca güzel oluyor.
Hoşdur.
Güzel yani.
Yenir. Omega 5. Bu bir yemek vlogu değil ama sürekli yemek yiyoruz. Sen niye şu an taşıyorsun? <laughs> Bu tatlı yenir arkadaşlar bu arada. Menemen de çok güzeldi. Biraz mide yakmalı. Çünkü kavurma, pastırma ve sucuk vardı. Küçük kız. Ana <laughs> oldu. Annemin doğum gününü kutladık. Ben niye böyle konuşuyorum ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle bir tiki bir kız oldum bir an.
Ne yapıyoruz?
Annemin doğum gününü kutladık. Ne yapıyoruz? Bir çay yudumladık. Şimdi de yemek yemeye gideceğiz.
Evet.
Güzel bir bayram tatili oluyor. Üçümüz bir aradayız. Bu kadar. Öyle yani. Yarın falan döneceğim. Yarın da evde dururuz diye düşünüyorum. Bir film izleriz gibi düşünüyorum. Öyle mi? Olmaz mı? Beyza spoonful yap bana, spoonful yap diye ağladım ağladım ağladım. Ama o yapmadı.
Tamam yani yaparım.
Geldiğim ilk gün kapıyı ben açtım.
Ama <laughs> bir dakikayla kaçırdım.
Ama yok.
Onun telafisi bu. Spoonful'u da evde tatlı vardı. İsraf olmasın diye.
Olabilir.
3 çeşit tatlı vardı yani. Yuh.
Keşkek yiyeceğim. Güzelmiş.
Benim gitmemin şerefine annem lazanya yapıyor. Kardeşime de zorla o yaptıracağım spoonful için. Malzemeler alınmış. Lazanya yapıyoruz.
Şimdi kıymadan önce soğanları buzlattım.
Ama duymazlar seni.
Azıcık. Hı?
Biraz bağırman lazım.
Kıymadan önce soğanları birazcık buzlattım. <laughs> Çok kavurmadan kıymayı ilave edeceğim.
Nefis yemek tarifleri. Arda'nın mutfağı.
Ben 16 yaşımdan beri lazanya yapıyorum. Şu an tam 30 yıl olmuş oluyor. Ya. Kıymaları iyice ezeceksin ki topak topak olmasın. Çok sallama.
Bu ne? İçler dışlar çarpımı mı? <laughs> Spoonful is coming. Ne bakıyorsun? Ne gülüyorsun?
Hijyen.
<laughs> O kadar ustasın ki göz kararı koydun. <laughs>
Dökmeyelim lütfen. Döktüm oraya un ya.
Un ya. Tezgahı toparlayalım arkadaşlar.
Bir dakika, bu bana ait değil zaten.
Unu kaldırma. Bana da lazım.
Neden? Ha bunu mu? Ha, unu.
Unu.
<laughs> Ne alaka, ne alaka? Ben beşamel sosumuzu hazırladık. Beşamel sosumuzun içerisinde ne var? Çok bağırayım mı? Duyuyorsun.
1 litre süt, 5 kaşık, 5 yemek kaşığı un.
<laughs>
O kadar. Ben yağ ilave etmiyorum.
Why?
Çünkü böyle de aynı lezzetli oluyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Kıyma zaten yeterince yağlı.
Beynimin üçte birini aynı anda kullanmaya çalışıyorum. Biriyle <laughs> beşameli karıştırıp diğeriyle muhallebiyi karıştırıp.
Hani bir dur bakayım.
Üçte biri ama yalnız tamamın değil.
Ben kapamıştım bunu.
Ben açtım.
Kulaklık taktık. Arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlarla konuşuyorum.
Kulaklık mı?
Ama <laughs> ikisi de anlamadı. Ben de niye anlamadılar diye bakıyorum. <laughs> Mikrofon demek istedim. Çekil anne, çekil. Ben karıştırdım. Evet, şimdi anlatabilirsin.
Gözyaşını sildim. Ay şimdi mi? Ay şimdi.
Aynı şey anlatmadım ki daha.
<laughs> Bir şey yapmadım ki ya. Uyandım, kahvaltı hazırlamışlar sağ olsunlar. Kahvaltıyı yaptım. Kahve içtim. Hazırlandım. Kedi bakmaya gittim. Sonra markete gittik.
Kedi bakman nasıl geçti peki?
Güzeldi ama tısladı birkaç defa bana. Şu toplu taşımaların ücretsiz yapılmasına çok karşıyım. Yani
Ben de hiç sevmiyorum, evet haklısın.
böyle gittik.
Spoonful yapacak Beyza ama kek bulamamış.
Evet.
İlginçtir ki. Arkadaşlar
Bayramda bunu mu yaptınız? Baklavalara ne oldu?
hani bütün ülke olarak bunu mu yaptık bilemedim.
Hadi biz yapmıyoruz baklava. Ama diğerleri öyle değildi.
<laughs> Siz gelenekselsiniz.
<laughs>
<laughs> Siz baklava yapın.
Hiç baklava açtın mı anne?
Hayır.
Ailecek hamaratız aşkım.
Bir kere bile mi? Anneannem de mi yapmadı?
Hayır. Hazır baklava yufkasından yaptık ama açmak yapmadık. Ama su böreği
Açma.
Baklava açılır mı?
yapmış annem.
Hamuru kendi açıyorlar ya.
Su böreği.
Evet, su böreğini yaptı, onu biliyorum.
Ne oldu?
Su böreği yapılabilecek bir şey değil mi?
Hayır canım, onu da böyle tek tek hamurunu açıyorsun, suda böyle çıkartıyorsun.
Hamuru da açıyorsun ya. He, kat kat oluyor.
Beni niye çıkardın? Ben muhallebimi karıştırıyorum.
Tamam, benimkini bu taraf.
Benim işinden çıkarım.
Kendimiz için sarma sardın mı peki? Anneannemin evi haricinde.
Tabii ki.
Anne, kameranın içine gir ama, tamam mı?
Yapım aşamasını zaten sevmem. Bir de 3 kişiyiz.
Ateşini yolla bana.
Beyninin üçte birini kullanmaya devam edecek mi?
Mikrofonun var.
Annem bir sürü çekiyordu bak.
Cevap versene.
Yani.
Bak ben nasıl aldım onu? Buradan tuttum.
Allah belanı vermesin senin.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Of, yandım.
Bunu düşünebileceğini düşündüm.
Yandım çok.
Yandı.
Bırak.
Demek ki cehennem ateşini yeterince düşünmedin az önce.
<laughs> Galiba hepimiz mutfakta tek çalışmayı seviyoruz. <laughs> Herkes bir delirmek üzere yani şu an.
Dilara.
Tabanı niye bundan sürdük?
Yapışmasın diye.
Lazanya hamuru normal makarna hamuru gibi sert olduğu için pişmesi gerekiyor. Pişmesi için de bir sıvıya ihtiyacı var.
<laughs> Ama tabanını niye koydum?
<laughs> Bu da en tabanına koyacağı için hem alttan pişsin hem de yumuşasın.
Interesting. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Teşekkürler. Şimdi anneme takdim ediyorum mikrofonu.
Lokantalarda genelde bu lazanyayı iki katlı falan yapıyorlar. Ben şahsen çok yüksek katlı daha çok seviyorum.
Ben hiç dışarıda lazanya yemedim.
Ben de dışarıda para verip yemedim.
Yani ben yedim, çok aşırı lezzetli bulmadım.
Kadıköy'de bir mekan var. Paul's Lazanya diye. Çok istedim oraya gitmek ama.
Lazanyanın her katına az bir şey böyle kaşar serpiştirirsem çok daha lezzetli oluyor. Yani sadece en üst tabakasına değil de.
Hiç yemedin mi bunu dışarıda?
Hayır.
Ondan da o kadar istiyorsun.
Dışarıda neden yiyeyim ben bunu?
Çünkü zaten dışarıdan sonra Boston.
Ha, Boston diye bir şey o falan. Beylikdüzü'nde açılmıştı. İlk baş herkes gidiyordu. O değil mi? <laughs>
Samsun'a açıldı. Geçen sene değil orası açılalı oldu yine biraz. Westside'ın orada işte. Buraya açıldı. Körfez'e. Yalvardım kaç ay. Gidelim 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 diye.
Arkadaşlarına mı?
Evet.
Yani alsaydın çantanı, gitseydin.
İstemedim. Tek başıma tatlı yemek çok yıkıkça geldi.
Oha, ben yapıyordum.
Şakacığım, ben de yaptım. Ama Karaköy'de falan yani.
Ben de Beşiktaş yapmıştım zaten. Samsun'da değil yani diyorsun.
Evet. Beşiktaş'ta da yaptım.
Doğru söylüyorsun. Niye tek başına gitmiştin ki?
Karaköy'e kütüphaneye diye çıkmıştım.
O gün hatırlıyorum.
Sonra kütüphanede yer yoktu. Beylikdüzü hakemi.
Beylikdüzü hakemede yer yok diye Beyoğlu'na gittim.
Evet, sonra dedim ki ne yapsam ne yapsam. Sonra neydi o şeyin adı?
<laughs> Saz.
Müzenin orada. Aynen. Oraya gittim. Heh.
Babaannemlere gitmiştim. <laughs> Bir tane peçete çok kalitesizdi, kopuyordu. Ben de babaanneme söyledim. Dedim ki babaanne dedim, bu dedim hiç alamıyorsun. Sürekli kopuyor dedim, aynı bunun gibi. O da böyle yaptı. Deden kalitesini almıştır, söyleyeyim de yenisini alsın demişti. Komik değil miydi?
Hayır.
Çünkü tuvalet kağıdı.
Ha, tuvalet kağıdı mıydı canım?
Evet.
Mikrofon takılı. Fısıldasam ne olur?
<laughs> Tuvalet kağıdı için böyle bir şey söylemişti.
He.
Ben de çok komiğime gitmişti. Anne niye ona kaldın?
Anne dur bir dakika konuşma.
<laughs>
Konuş.
Sizi çok seviyorum ben.
Bize mi diyorsun?
Bizi mi?
Evet.
Seven de insanları söylüyorsun sonra.
O konuşmadığını zannediyor. Ama ben konuşuyorum. Annem şu anda peynir döküyor lazanya. Oh, biraz da köşelere köşelere boşluk kalmasın. Hayırlı lazım peynirden. Çünkü şimdi fırına koyma işlemine geçiyoruz. Fırına koyduk, yaklaşık yarım saat sonra Allah'ın izniyle yiyeceğiz. Anneme matcha yaptığı için teşekkür ediyoruz.
Maça.
Çok mu güzel olmuş ne?
Et voilà.
Çok güzel gözüküyor.
İki dilim yenir.
Ama hiç sandığınız gibi bir durum yok. Yani bizim aramızda bir şey yok. Size emin ederim. Sen buna inanmamı mı bekliyorsun böyle gözün içine?
Komple alacaksın sadece üstü.